Merhaba arkadaşlar, bugün size nano kumaşımızı göstereceğim. Çektiği gücü de göstereceğim. Isıyı da göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar sistemi start verdim. Çektiği amperi görüyorsunuz, 0.33, altta fayansı patlattı. Şu an fayans gördüğünüz gibi patladı arkadaşlar. Bu milisaniyede 1500 dereceye çıkar. Sesi duyuyorsunuz. Anında fayans patladı. Gördüğünüz gibi fayans hiçbir şekilde anlık ısıya dayanamadı arkadaşlar. Çektiği ısıyı gösteriyorum. Amper 0.38, ısı bu. Ve hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Şu an fayansın diğer ısısını göstereyim. Fayansa verdiği anlık ısıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu milisaniyede 2500 dereceye çıkar arkadaşlar. Nano kumaşımız 24 volt 0.30. Bizi izlemeye, videoları beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.